Herkese merhaba. Bugün küçük kurbağalarımı nasıl yaptım onunla alakalı bir video çekeceğim. İlk önce sihirli halkayla başlıyoruz. 6x. İkinci sırada 12x olacak. Her bir boşluğa iki defa batıp sırayı tamamlayacağız. İkinci sırayı da tamamladık. Üçüncü sırada 1x normal yapacağız. Bir tane arttırma. Orta kısmı kapattık. Dördüncü sırada bir tane battık. Bir tane şu şekilde tığıma doladım. İlkine batıp çıkarıyorum. Tekrar aynı şekilde 2 3. Dördüncü de arttırma yapacağız. 1 2. Aynı şekilde 3 tane daha yapıyoruz. Sırayı tamamlıyoruz. Bir üst sırada ilkine batıyoruz. Çıkmayacağız. Renk değişimi yapacağız. Şu şekilde battık. İkincinin altındakine şöyle tek alıyoruz. Batıp burada bir arttırma yapacağız. 1 2. 2 tane normal yaptım. Üçüncü de 3 ve 4'ü keseceğiz. Burada bir arttırma yapmıştık. Onu keseceğiz. Ben atlayarak kesiyorum. Yine aynı şekilde 2 tane normal yapıyoruz. 1 2. Bu şekilde gözükmesi lazım. Burası ağız kısmı olacak. Üstten gideceğiz buraya. Sonuncu yaptığımız arttırmada renk değişimi yapacağız. Koyu renge geçiyoruz. Koyu renge geçtikten sonra sırayı tamamlıyoruz. Sırayı tamamladık. Bu baş kısmında yine renk değişimi yapacağız. İlkine batıyoruz. Koyu renk, açık renge geçiyoruz. Burada arttırma yapacağız. 2 tane arttırma yapacağız. Evet, 2 tane arttırma yaptık. 5 tane arttırmadan öreceğiz. Son 2 tane kaldı. Burada yine arttırma yapacağız. Birinci arttırma. İkinci arttırmada renk değişimi yapacağız. Koyu renge geçtik. Sırayı bu şekilde tamamlayacağız.
Baş kısma geldik. İlkinde renk değişimi yapıyoruz. Burada şimdi az önce arttırmıştık. Burada da azaltma yapacağız. 2 tane azaltıyoruz. 1 2. 5 sıra hiç azaltma yapmadan ilerliyoruz. Son ikisine yine azaltma yapacağız. Keseceğiz yani. 1 2. İkinci de renk değişimi yapacağız. Sırayı arttırma eksiltme yapmadan tamamlıyoruz. Sırayı tamamladık. Burada renk değişimi yapacağız. Yeşil renge geçeceğiz. Açık yeşile. Yine azaltma yapacağız ama bir tane 5x azaltmadan örüyoruz. Sonuncu da bir azaltma daha yapıp renk değişimi yapacağız. Koyu renge geçiyoruz. Azaltmayı yaptım. Çıkmıyorum tığdan. Bu şekilde sırayı tamamlıyoruz. Sıranın başına geldik. Burada renk değişimi yapacağız. Bu kısma kollar gelecek. Yeşil renge geçtim. Açık yeşile. Burada bir tane başta koyu kalmıştı. Şöyle onu içeri aldık. 9 tane açık renk olacak. 9 tane koyu renk. 9. da renk değişimi yapacağız. Bu şekilde 3 sıra daha öreceğiz. Bu sırayı tamamlayıp toplam 4 sıra olacak.